Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
beş Ocak Pazar akşamından herkese merhabalar. Avrupa'dan son gelişmelerle karşınızdayım. Öncelikle başlıklara bir göz atalım. Sonrasında detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Evet sevgili izleyiciler, sizler de hatırlarsınız ki Berlin'de yılbaşı gecesi bir influencer bir evin içerisine havai fişek fırlatmıştı. Bu influencerla ilgili bir gelişme yaşandı. Kendisi ülkeyi terk etmeye çalışırken gözaltına alındı. Bir diğer haberimiz Hollanda'da Nazi işbirlikçilerinin isimlerinin çevrim içi bir şekilde tüm kamuoyuyla paylaşılması ile ilgili birçok eleştiri geldi. Neden bu eleştirilerin bu zamanda geldiğini size ayrıntılarıyla açıklayacağım efendim. Bir diğer haberimiz sevgili seyirciler, Almanlar iki bin yirmi dört Noel'inde neler harcadı, en çok hangi hediyelere yatırım yapıldı ve hangi eyaletlerde daha fazla para harcandığı ile ilgili bir araştırma yayınlandı. Sayılara hep birlikte göz atacağız. Ve sevgili seyirciler, bir, e, bazı partilerden açıklamalar geldi. Biliyorsunuz ki göç konusunda hem, e, seçime yönelik açıklamalar geliyor hem de aynı zamanda, e, Almanya'da yaşanan Noel saldırısı sonrası biliyorsunuz ki kamuoyu da göçmen politikaları ile ilgili eleştiriler gelmişti hükümete. Bununla ilgili bir gelişme yaşandı efendim ve son haberimiz Almanya'da çok sık rastlanılmayan bir olayla ilgili sevgili seyirciler. Bazı ülkelerde görüyoruz, maalesef Türkiye'de de gördüğümüz bir olay bu. O da daha fazla para eden malzemelere marketlerde bir zincir ya da ne diyelim kilit takılması, alarm takılması sevgili seyirciler. Bu Almanya'da da yaşandı. Bakalım hangi ürüne kilit takılmış. Evet, eğer hazırsanız ilk haberimize, bültenimize başlayalım. Almanya'da yılbaşı gecesi bir influencer sevgili seyirciler bir evin içerisine yönelerek havai fişek fırlatmıştı ve olayla ilgili evet birçok tepki çeken paylaşım yapılmıştı. Çünkü doğrudan apartman dairesine fırlatılan bir havai fişekten bahsediyoruz. Daha demin gösterdiğim videoda da aslında direkt evin içerisine nasıl girdiğini çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Daha sonra bu influencer özür diledi. Ee, bununla ilgili aileyle de fo- görüştü, fotoğraf çekildi vesaire. Ancak elbette ki bu kişi hakkında soruşturma başlatıldı. İsmi Atallah Younes sevgili seyirciler. E, eyalet polisi Ürdün'e giden bir uçağa gitmeye çalışırken, binmeye çalışırken yirmi üç yaşındaki bu Arap influencer'ı yakaladığını duyurdu. Bu kişi gözaltına alındı ve mahkemeye çıkarıldı. Şimdi, e, burada dikkat çeken bir gelişme daha var. O da kendisinin hem mala hem de cana zarar vermeye yönelik yaptığı başka girişimlerinde olabileceğine yönelik. Dolayısıyla hakim karşısına çıkarıldıktan sonra ne olduğu ile ilgili gelişmeleri de sizlere aktarıyor olacağız. Kendisi zaten, e, bu havai fişeği attığım evdekiler de Arap'tı, işte tanışıyoruz, fotoğraf çektirdik, özür diledik dese de tepkiler gelmediği için tahmin ediyorum ki ülkeyi terk etmek istedi. Ancak eyalet polisinin yaptığı açıklamaya göre uçağa binerken yakalandı. Bakalım gelişmeler neler olacak. Evet, bir diğer haberimiz Hollanda'dan geliyor sevgili seyirciler. Hollanda, İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi işgalcileriyle işbirliği yapan ve yaptığı iddia edilen kişilerin isimlerini kamuoyuyla çevrim içi bir şekilde paylaştı. dört yüz yirmi beş bin kişinin isminden bahsediyoruz sevgili seyirciler. Tam olarak bu kişilerin ayrıntıları verilmedi. Hani so-, soy ağaçları, şu an bu kişilerin torunları neler yapıyor gibi ayrıntılar verilmedi. Ancak araştırma yeteneği iyi olan kişiler aslında bu işbirlikçilerinin torunlarını çok rahat bir şekilde bulabilir. İşte tartışma da burada başladı sevgili seyirciler. Çünkü Hollanda'da halkın neredeyse yüzde kırkından fazlası Nazi döneminde Nazi işbirlikçileriyle birlikte hareket etmiş Hollandalıları hükümette, kamuoyunda hala görmek istemiyor. Dolayısıyla bu isimlerin şu an çevrim içi bir şekilde yayınlanması işbirlikçilerin torunlarını zor duruma soktu. Zor duruma soktuğu için de eleştiriler buradan geldi. Çünkü torunları şunları söylüyorlar. Evet, bizim atalarımız Nazilerle işbirliği yaptı. Bu kişiler bizim aile. Ancak şimdi biz bu konuyla ilgili ne yapabiliriz? Neden bunu yeniden gündeme getiriyorsunuz diye soruyorlar. E, bakalım bu dışlanmanın etkileri daha ne kadar devam edecek? Ancak başka bir tez de şunu söylüyor. Yeterince hesaplaşmadık diyorlar. Dolayısıyla elimize geçen bilgileri kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Nazi dönemiyle ilgili açıklaması yapıldı karşı taraftan. Bakalım sevgili seyirciler, bu dışlamayla ilgili yapılan eleştirilerle ilgili neler olacak ve izi sürülen kişilerle ilgili aradan çok bilinen isimler çıkacak mı? Evet, bir diğer haberimiz yılbaşı harcamaları ile ilgili. Almanya'da enflasyon konusunda şikayetler var. Hükümetten yine bazı konularda memnun olmayan bir kesim var. Her ülkede olduğu gibi elbette. Ancak artan yaşam maliyetleri ve enflasyona nazaran iki bin yirmi dört Noel döneminde halk bir önceki yıla göre çok daha fazla harcama yaptı sevgili seyirciler. Avrupa bazında Almanya Noel harcamalarını bu şekilde bu kadar yüksek tutarlarda yapan sayılı ülkelerden bir tanesi. Çünkü kişi başı ortalama beş yüz otuz üç eurodan bahsediyoruz. Şimdi geçen yıl bu miktar da beş yüz yedi avroydu. Ancak burada şunu da belirtmekte fayda var. Ürünlerin fiyatı da arttıysa elbette burada harcanan tutar da artmış olacak. Böyle bir e, bilimsel bir gerçek de var. Erkeklerin kadınlardan çok daha fazla bu Noel zamanında alışveriş yaptığı belirlenmiş ve aynı zamanda yaşlıların çok daha fazla hediye aldığı belirlenmiş sevgili seyirciler. E, yetmiş dokuz doksan dokuz yaş arası kişiler yaklaşık kişi başı altı yüz doksan iki euroluk bir Noel hediye alışverişi yapmış. Bu çok yüksek bir rakam. Evet, bir diğer haberimiz sevgili seyirciler siyasetten geliyor. Hristiyan Sosyal Birlik Partisi bir açıklama yaptı göçmenlerle ilgili. Biliyorsunuz ki Noel saldırısından sonra hükümete yapılan eleştiriler giderek artıyor ve birçok kesim de göç politikasını sorgulayın, Almanya iyi bir yere gitmiyor açıklaması yapıyor. Bir kesim de diyor ki evet, göç politikası sorgulansın ancak hala işçi belirli kısıtlamalarla devam edilsin. Şimdi başka bir sorun daha var. Sizler de biliyorsunuz ki vatandaşlık başvuruları da yapılan incelemelerde kolaylık sağlandığı için e, sürekli de vatandaşlık başvuruları geliyor. Ve yerel sistemlerde bunu kaldırabilecek yüke sahip değiliz açıklaması yaparak hükümeti eleştiriyor. Şimdi burada parti ne söylüyor peki? Parti dedi ki sürekli sosyal yardımlara bağlı kalmasın göçmenler dedi. Ve özellikle sevgili seyirciler, suç işleyen göçmenlere yönelik yeni düzenlemeler gelsin dedi. Suç, suç işleyenler der, derhal sınır dışı edilebilirler açıklaması yaptılar. Sınır dışı edilemeyen kişiler de gözaltında tutulsunlar ve bu da süresiz bir şekilde olsun dedi. Dolayısıyla hızlı bir şekilde hükümete göçmen politikasını düzenleyin, Almanya'yı daha güvenli bir ülke haline getirin açıklaması ve çağrısı yapıldı. Evet, bir diğer haberimiz sevgili seyirciler, o da son haberimiz. Bültenin başında da belirttiğim gibi biliyorsunuz ki aslında, e, Almanya'da çok fazla karşılaşılan bir durum değil bu. Ürünlere zincir, kilit veya, e, başka malzemelerin takılması, ancak böyle bir durum yaşandı. O da ballarda. Balların fiyatı, e, sevgili seyirciler giderek artıyor. Dolayısıyla Almanya'da özellikle Kaufland'da, e, ballara kilit vurulduğu haberleri geldi ve özellikle e, Almanya'da görülmüyor dememin, dememin sebebi de fiyatlar birden artmıyor. bir euro olan ürün bir diğer hafta üç euro, dört euro olduğu, e, olaylar, ihtimaller çok fazla yok. Dolayısıyla ücretler eğer giderek yükseliyorsa marketler de bu şekilde önlem alıyor gibi bir iddia da ortaya atıldı. Ancak kilit takılma, alarm takılma gibi durumlarda veya bir, e, plastik bir, e, kabın içerisine alma ürünleri, bu gibi durumlar Almanya'da çok görülmüyordu. Dolayısıyla tepki çekti. Bal mı çok pahalı yoksa güvenlik anlamında be-, belirli bir zafiyet mi var? Bakalım ileride göreceğiz. Evet, son haberimizi ballarla kapatmış olalım sevgili seyirciler. Biliyorsunuz ki önümüzdeki hafta yine aynı saatlerde sizlerle birlikte olacağım efendim. Dolayısıyla şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V.